Otizmli çocuklar Çanakkale'de müzik yapmak için bir araya geldiler. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin destekleriyle gerçekleştirilen etkinlik, otizmli çocukların müzikle topluma kazandırılmasını amaçlıyor.
Otizmli çocuklar 5. kez müziğin birleştirici gücüyle bir araya geldi. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi bünyesinde 5. Otizm ve Müzik Yaz Okulu açıldı. Gençler keman, piyano, flüt, gitar, bateri gibi enstrümanlarda yeteneklerini geliştirme fırsatı buluyor. Bu yıl etkinliğe Afyonkarahisar, Ankara, Antalya, Adana, Çanakkale, İzmir, İstanbul'un da aralarında olduğu farklı illerden 30 otizmli öğrenci katıldı. Öğrencilere 37 eğitimci, 10 uzman ve 37 gönüllü eşlik etti. Etkinlik Çanakkale Valisi Ömer Toraman ve Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu'nun katılımıyla açıldı.
Yıllardır şahitlik ediyoruz ki bu yaz okulu sayesinde öğrencilerimiz kendilerini davranışsal olarak, sosyal olarak, bilişsel olarak geliştirip farklı yönlerde ilerleyebiliyorlar.
5. Otizm ve Müzik Yaz Okulu'yla öğrencilerin müziğe olan ilgilerinin arttırılması ve gençlerin müzikle topluma kazandırılması amaçlanıyor.